Bir de yani sporda şöyle de bir şey var. Şimdi olimpiyatlar deyince yani işte her 4 senede bir yapılan bir organizasyon.
Evet.
Ne din, ne ırk, ne işte milliyetin, ne cinsin, hiçbir şey yok.
Lisan yok.
Yani ortak bir lisandasın ve ortak müşterek bir şey yapıyorsun. O kadar hoş bir şey ki o.
Çok güzel, evet.
Türkiye'nin olimpiyatlardaki katılımı nasıl?
Yani
Spora yatkınlık nasıl?
genelde tabii işte demin konuştuğumuz nedenlerden dolayı tabii ki biraz az, biraz az.
Hı hı.
Ama genelde takım sporlarında bilhassa mesela kız voleybolunda, ondan sonra halterde, güreşte, bunlarda çok daha iyiyiz tabii. Sörfte iyiyiz, okçuluktayız. Hepsine şeyimize gönderiyoruz. Hep bütün çocukların, gençlerin hepsi gidiyor, sporcuların. Ama tabii başarı oranımız çok istediğimiz gibi değil. Ama bu kamplarla birlikte büyük bir ihtimalle bunu da başaracağız, artacak.
Artacak değil mi?
Çünkü çocuklar genç.
Teşvik etmek için ne yapıyorsunuz?
Bir sürü projemiz var.
Ailelerin birazcık o düşüncesini kırmak adına.
Şimdi bir kere antrenörlük seminerlerimiz var. Ailelerle konuştuğumuz, aileleri teşvik ettiğimiz organizasyonlarımız var. Yani aileleri bilinçlendirmek aslında tabii ki şart.
Hı hı.
En başta o başlıyor. O gerekiyor. Onun için mümkün olduğu kadar aileleri bu konuda hem yazılı olarak hem de sözlü olarak bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Zaten şu aşamada çalışan, yani ne diyeyim, olimpik sporcularımızın çoğu ailesi bilinçli. Onlar da çevrelerine söylüyorlar. İşte biraz birbirlerini motive ediyorlar. Ve de tabii kamplar var. Kamplarda
Türkiye'nin her... Ay çok özür dilerim.
Bir şey soracaktım.
Lütfen.
Saha çalışmanız nerede? Yani tamamen böyle İstanbul odaklı mı, büyük merkez mi yoksa Anadolu ve
Onu diyecektim şimdi. Türkiye'nin her yerinden
tabii ki her yerinde var,
her yerde?
var mı?
her yerinde var, her yerinde var.
Çünkü hep İstanbul, Ankara, İzmir, bir de Antalya'dan sporcu arkadaşımız gelmişti.
Evet.
Hani böyle Türkiye'nin her yerinde bir Karadeniz'de, bir Güneydoğu Anadolu'dan da hani bir Erzurum'dan mesela
Doğudan, evet.
Evet var. Ama işte kamplar tabii genelde daha büyük yerlerde oluyor.
kayak geldi aklıma.
Onun için ama o kamplar tabii çok uzun vadeli kamplar oluyor. Çocuklar biraz tabii yoğun çalışıyorlar. Siz bilirsiniz yani bu kamplar ama <laughs> sonunda hepsi çok mutlular ve de başarıya hepsi susamış vaziyette.
Gittik, evet.
O da çok büyük bir avantaj tabii. Yani başarı isteklerinin yüksek olması başarı oranını çok daha yükseltecek ileride.
Ne kadar güzel. Siz yönetim kurulu üyesisiniz.
Evet.
Genelde hep erkekler bilinir. <laughs> Kaç kadınsınız? Tek misiniz?
Şimdi biz yönetim kurulunda 3 kadınız. Artı bir tane de bir genel sekreterimiz var, Neşe Hanım.
Kaç üye var toplam?
15 üyemiz var.
Oo.
Ama benim en büyük amaçlarımdan bir tanesi hep kız çocuklarını, yani genelde kız çocuklarını biraz daha fazla motive etmek.
için uğraşıyoruz. Ben Tenis Federasyonu Başkanlığı yaptım. Türkiye Tenis Federasyonu Başkanlığı bir süre. Yaptığım zaman da hep Erzurum'da, Erzincan'da, Ağrı'da, Van'da, hep o şehirlerimizde mümkün olduğu kadar kız çocuklarımızı kamplara göndermeleri için ve de spor, yani sırf tenis olması şart değil, spora odaklı yetiştirmelerine aileleriyle çok konuştuğum oldu.
Şimdi tenis konuştuk. Ben hani çevremden duyduğum bazı sporlar maliyetli olduğu için aileler yönlendiremediklerini söylüyorlar. Tenis bildiğimiz kadarıyla biraz maliyetli bir spor. Bunun için ne söylersiniz ailelere? İlla tenis olması gerekmiyor dediniz.
Evet, ille tenis olması gerekmiyor. Şimdi bir kere sporun genel sporu anlatıyorum ben.
Evet.
Yani çocuğunuz işte şöyle olursa böyle olur, şu sporu yaparsa veyahut da şu fiziksel aktiviteyi diyelim, spor demeyelim.
Hı. Evet.
Hakikaten bazı sporlar biraz maliyetli.
Evet.
Yani işte tenis kulübü lazım, tenis oynaması için başlaması, yüzmek için havuz lazım.
Tabii. Yüzmek için havuz lazım, kapalı havuz.
Ama yani mesela koşu için bir şey gerekmiyor.
Evet.
Fiziksel aktivite yani ileride mesela şöyle söylüyordum ben annelerle konuştuğumda, iyi bir anne olur, iyi bir abla olur.
Evet.
Yani onlar çok önemli. Sağlıklı bir anne olur. Şimdi spor yapan, grup sporları yapar, evet.
Grup sporları yapabilir mesela. Paslaşıyorlar ya, bir paylaşma güdüsü.
Sosyal sorumluluk, sosyal şeyleri oluyor, birikimleri oluyor. Onun için bu zaman o şey yapıyorlar, aileler biraz daha o zaman olumlu bakıyorlar. Ama mesela bazı şeylerde işte antrenörlerin kız veyahut da kadın veya bayan neyse, kadın ben tercih ediyorum söylemeyi, kadın olmasını tercih ediyorlar.
Ben de. Evet.
Mümkün olduğu kadar oralardaki kadın antrenörleri Besyo'dan mezun oralara kanalize etmeye çalışıyoruz.
Siz Saylan Hoca'yı tanıyor muydunuz?
Ay çok güzel.
Kimi?
Saylan, Türkan Saylan.
Evet, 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 evet.
Anladım.
Ay ne güzel.
<laughs>
Bazı çünkü şifreler vardır, kodlar.
Tabii tabii aynen.
O sözü söyleyince zaten anlıyorsunuz.
Aynen. <laughs> Ay rahmetli de analım.
Ben yetişemedim.
Evet, evet, evet.
Yetişemedim, evet. Güzel yani ışık içinde olsun.
Yani kadınlar için, evet
Yüce kadınlardan.
Evet.
tabii. Yani kadınlar için bir şeyler yapmamız lazım ülkemizde. Hepimiz de
Evet, önce kadın çünkü.
Aynen.
Önce kadın.
Kültür taşıyıcısı,
Önce kadın.
Önce
kültür aktarıcısı.
Kadınlar bilir.
<laughs> aynen.
Bilinçlendirmek de lazım değil mi? Sen öğrencilerine mesela kariyer anlamında tavsiyelerde bulunuyor musun?
Ben zaten öğrencilerime öğretmen değilim ben diyorum. Ben danışmanım diyorum, aktarıcıyım. Çünkü öğretmek kelimesi bir ego.
Doğru.
Yani onu anladım zamanla. İlk başta çünkü ne kadar güzel bu kariyer yapayım, kendimi kurtarayım zihniyetiyle yaklaşıyordum olaylara. Ama şimdi olgunlaşmaya başladıkça bir defa bilgi denen şey sende sana geldiyse çok kıymetli ve aktarıcısı olman gerekiyor. İkincisi öğrenci danışman gibi yaklaşman lazım. Çünkü bizim üniversitenin bir çok güzel bir sloganı var. Başarıyı destekliyor ve iş yaşamı en yakın üniversite.
Hı hı.
Böyle olunca sen uzman yetiştirmen gerekiyor ve işe hani atman gerekiyor çocuğu o ne diyelim o hamuru, o işte tuzu, biberi vermen lazım önüne, hamur çıkartıp ekmek yapsın diye.
Evet.
Bunu okuldayken yaparsa çok daha güzel, tecrübe sahibi olmuş oluyor. Dolayısıyla bir de onları dinleyerek, çünkü çok ben bazen kızıyorum öğrencilerime. Ya ben senin ablan mı olayım şu an, annen mi olayım, arkadaşım mı olayım, <laughs> işte halanın kızı mı olayım, ne? Bir sürü bana görev veriyorsun. Çünkü psikolojik sorunları oluyor ve çünkü hepsi arayışta, hepsi boşlukta. Ha, anladım ki farklı bir eğitim daha vermek gerekiyor.
Çünkü üniversiteden mezun olup iş hayatında kendine yer bulamayan ve psikolojisi bozulan, depresyona giren çok arkadaşımız var.
Yani bu örnekleri var önünde. Yani biz diploma veriyoruz da bir sürü üniversite var artık bir diploma.
Tabii.
Bu kağıtla verilen bir şey.
Tabii.
Yani anlamı bir, buna kağıt değil. Bunun anlamı var. Bu bir şey.
Diploma almakla bitmiyor mevzu.
Bunun yere varması gerekiyor. Dediğim gibi mesela geçen sene Cansu diye bir öğrencim vardı. Böyle hışımla girdi odaya. Ne lazım dedim.
Hı hı.
İşte hocam bir şey lazım dedim. Sen ne yapıyorsun? Ben dedi Hakkari'ye dedi. Böyle böyle bir projem var dedi. Oraya gidip kütüphanesini yaptıracağım. Dedim o kadar. Yani sen kendini tatmin edeceksin. Hayır hocam dedi. Evet dedim. Sürekli arz ediyorum. Hayır. Sen Hakkari'ye bot gönderdi. Tamam yapılıyor zaten. Defterim var mı? Yok. Olmaz dedim. Defterle başlayacaksın. <laughs> Bana bir defter hediye ettim. Peki o zaman yazayım ben dedi. Yazmaya başladı ve o çocuk Cem Adrian'a ulaştı. Piyano gönderdi. Hakkari'ye. Hakkari'de ve biz bir okulun, hani biz yaptık diye söylemiyorum yani ama önemli bunlar çünkü çocuk bir öğrencinin yapıyor
Örnek teşkil etmek adına
Tabii, tabii.
olması.
söyleyelim tabii ki.
Okulun işte boyası yapıldı. Okulun tuvaletleri, tuvalet yoktu. Tuvalet yapıldı.
Hı hı.
4 defa gitti Hakkari'ye, gizli gizli gitti iki tanesinde. <laughs> Yurtta kalan bir çocuk bu da yani. Ve gitmiş yurt parasını vermiş, sonra <laughs> bir aylarda ağlıyor, odaya gelmiş. <laughs> Hocam kuaföre gidemiyorum falan diyor. Yani böyle anlatıyor. Halbuki gittiği yok da bu şekilde şey de yapıyor. Kendini acındırmak desin açıkçası Cansu. Fakat bu öğrenci o kadar iyi yerlere gelecek ki biliyorum, destekliyoruz.
Tabii, tabii.
4 yılda tamamlayacak üniversitesi. Şu an mezun oldu ön lisanstan. Lisansa geçmeye çalışıyor. Şimdi neredeyse bakanlığa gidecek ve gidiyor Perşembe günü galiba.
Hı.
Bu projeyi büyütmek istiyor ve bizler de, biz sizinle daha sonra inşallah görüşeceğiz.
Görüşürüz tabii.
Gidip bu proje nasıl, bu projemiz bizim süreklilik arz eder. Oradaki çocuklara uzmanlık alanlarımızı anlatarak, yani hayal kurdurarak, yani bir endüstriyel tasarımcının ne olduğunu bilmiyorsa anlatarak, endüstriyel tasarımcı hocası gelerek, işte spordan birisi gelerek bu STK ile ilgili bir çalışma yapan birisi veya sizlerin gelerek anlatarak, yani bu şekilde olursa ne yapma bilincini kazanır daha küçük yaşta.
Evet.
Keşke onlara okul öncesi eğitim verilebilse.
Evet, evet. Değil mi?
Yani o da o anne ve okul öncesi ikisini beraber yakalayabilsek çok daha kolay bu ev içinde.
Ya, çok daha iyi.
Böyle bir eğitim, daha doğrusu kültür aktarılabilse. Çünkü orada eğitim şey, hani küçük keselim mi yapalım <laughs> uzun mu?
Yo yo, hemen toparlayabilirsin.
Yani tamamen şu benim hocam Bozkurt Güvenç'ti, benim o bilge insanımdı. Hep şunu söyler. Dar anlamda öğretim okul, geniş anlamda eğitim kültür.
Doğru. Çok doğru.
Bravo vallahi.
Çok doğru.
Çok da
Evet.
Çok doğru.
güzel konular konuştuk.
Ne güzel.